Herkese merhabalar. Ben Emre Karagöz, harita mühendisiyim. Çok teşekkürler genel kurulumuzda bu konuşma hakkını verdiğiniz için. Ben aslında şu an bir başka odanın genel kurulunda değil, büyük ailenin bir parçası olarak konuşmak istiyorum. Çünkü üniversiteye ilk adım attığımda ilk kayıt olduğum örgüt Türk Mühendis Mimarlar ve Şehir Plancıları Odası TMMOB ailesiydi. O günden beri bu büyük ailenin bir parçası olmaktan onur duyuyorum açıkçası. Ve hala da aynı heyecanı hissediyorum. Çünkü emekten ve halktan yana mesleği ve meslektaşlarının çıkarlarını savunan bu örgüt bugün her geçen gün sorumluluğu ve önemi artıyor aslında. Çünkü saldırılar artıyor. İşte bu saldırılara karşı biz mevzimizi buralarda omuz omuza daha çok sıklaştırmamız lazım. Daha çok mücadele etmemiz lazım. Bunlardan biri de Harita Kadastro Mühendisleri Odası aslında. Bu kente dair birçok alanda beraberiz aslında. Farklı farklı sivil toplum kuruluşları, farklı farklı meslek odalarıyla da olsa yan yanayız. Bundan sonra da yan yana duracağız. Nerede bir alana müdahale edilse, nerede bir akarsuya müdahale edilse, nerede bir ormana müdahale edilse, nerede bir uçan kuşun hakkına girilmiş olsa işte bu salonu dolduran insanlar yine hep beraber olacağız. Onun mutluluğuyla bunun da
İnşallah.
devam edeceğine olan inancımla herkese teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek yönetim kuruluna da başarılar diliyorum. Sağ olun.
İçeride sorsana.
Çok teşekkür ederiz. Nilüfer Belediye Başkan Yardımcımız olarak biliyorum.